Ankara Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri Bölümü Başkanı Profesör Doktor Ethem Derman'la bu haftada beraberiz. Hoş geldiniz efendim, merhaba.
Hoş bulduk.
Astronomide haftanın olaylarını konuşmaya devam edeceğimizi söyledik. Ee, neler var bu hafta?
Üç tane konum var ama e, belki bir tanesiyle de bitirebiliriz. Program uzun sürmüyor çünkü bir tanesi biraz böyle eğitim amaçlı. Dünyamızın hızına kadar. Dünyamız hareketli biliyorsunuz.
Evet.
Hem ekseni etrafında dönüyor değil mi? Hem güneşin yörüngesi etrafında dönüyor. Bir başka konu anka kuşundan haber geldi. Artık öldü diye bakılıyor. Onunla ilgili bir haberimiz var. Üçüncü bir konumuz da işte gezegenini yiyen bir yıldız diye son zamanlar, son haftada birçok medyada çıkan bir haber var. Onunla ilgili şeyler var. Ama biz gelelim dünyanın hızı ne kadardır diye. Bunu insanlar merak ediyorlar çünkü.
Bu yeni mi çıktı?
Yok canım, eskiden beri var.
Ha, eskiden beri var olan bir şey.
Ama yani bir e, mertebesini, derecesini bilmek istiyorlar aslında.
Yeni mi keşfedildi?
Yok canım, gayet basit bir şey yani bundan beş yüz yıl önce keşfedildi diyelim.
O da değil. <laughs> Evet. Keşfedildi, evet.
Evet. Şimdi e, dünya eksen etrafında dönüyor. Eksen etrafında yirmi dört saatte bir tur atıyor. Biliyoruz bunu yani bir günün uzunluğu.
Biliyoruz. Evet.
Eğer ekvatordaysanız işte kırk bin kilometre kat ediyorsunuz bir günde.
Evet.
O zaman ekvatordaki hızımız nedir diye baktığımız zaman bunun bin altı yüz yetmiş beş kilometre olduğunu görüyoruz. Eğer bizim gibi böyle Ankara enlemlerinde, kırk derece enlemlerinde yaşıyorsanız daha küçük bir daireyi dolandığınız için yirmi dört saatte o zaman hızımız bin iki yüz elli beş kilometre. bin iki yüz elli beş kilometre saatte. Şimdi normal bir arabanın hızını düşünürseniz saatte yüz kilometreye giden işte ondan on on beş kez daha hızlı gidiyorsunuz. Uçağın hızını düşünürseniz eğer saatte bin kilometre derseniz uçağa, uçaktan daha hızlı dönüyorsunuz. Uçaktan daha hızlısınız yani.
Evet.
Tahmin edebilir misiniz? Edemezsiniz.
Edemezsiniz, evet. Ben edemedim.
Peki güneşin etrafında bir hareketi var. Bir yıl sürüyor da. üç yüz altmış beş küsür gün.
Evet. Evet.
İşte yüz elli milyon kilometre uzaklığında ortalama diyoruz. Dolayısıyla çevresini buluyoruz. Çevresini bulduğumuz zaman dokuz yüz kırk milyon kilometre yol kat ediyoruz bir yılda. Bir yılda dokuz yüz kırk milyon kilometre. Onu hızı, hızını hesap ettiğimiz zaman bu yolu işte üç yüz altmış beş günde aldığımıza göre saatte yüz yedi bin kilometre hızla gidiyoruz. Saatte yüz yedi bin kilometre hızla deyince demek ki uçaklardan yüz yedi kat ya da yaklaşık yüz yirmi kat daha hızlı giden bir hızımız var.
Uçak. Evet. Evet. Çok çok yani hani biraz zor bunu e, hayal etmek.
Yani hayal etmek zor. Zaten astronomide rakamların hepsi böyle büyük heyula rakamlar deriz.
Hayal etmek zor, evet.
<laughs> Onun için zaten bir rakam büyük gördükleri zaman aa bu çok astronomik bir şey derler. Yani rakamlar hep büyüktür. Biraz daha devam edelim. Samanyolu'nun e, güneş sistemi Samanyolu'nun merkezi etrafında bir hareketi vardır.
Yaklaşık Samanyolu'na yirmi altı yirmi yedi ışık, yirmi altı bin ışık yılı uzaklıktadır. Dolayısıyla oradaki kat ettiği yolu biliyoruz. Bu kat ettiği yolu da iki yüz elli milyon yılda kat ediyor. iki yüz elli milyon yılda. Oradaki hızımız nedir diye baktığımız zaman güneş sisteminin Samanyolu merkezi çevresindeki hızı nedir diye baktığımız zaman saatte yedi yüz on dokuz bin kilometre.
Şimdi biz hakikaten bunların aslında hani örnek versek diyeceğim ama veremezsiniz.
Veremezsiniz ki, böyle bir örnek yok.
Böyle bir örnek yok.
Yani işte uçak hızıyla örnek verebiliyoruz. Biraz daha ilerleyelim. Samanyolu, Samanyolu yerel grup dediğimiz bir gökada kümesinin içerisinde. Bu gökada kümesi de hani o evrenin genişlemesi var ya, o genişleme dolayısıyla bir hızı var. Dolayısıyla e, uzaklaşıyor belli yerlerden. Acaba hızı nedir? Kat ettiği yol nedir diye baktığımız zaman <clears throat> oradaki saatteki hızı, Samanyolu'nun saatteki hızı iki milyon yüz altmış bin kilometre.
Evet.
iki milyon yüz altmış bin kilometre dediğimiz zaman gerçekten çok büyük bir rakam. Yani bunu dünyadaki herhangi bir hızla karşılaştıramazsınız. Ama ışık hızının ne kadar diye baktığınız zaman binde ikisi bu iki milyon kilometre. Binde ikisi kadar bir hızla gidiyor Samanyolu evrenin diğer köşelerine. Dolayısıyla bu hızlar bizim dünyadaki hızlarımıza göre çok büyük. Mesela siz şimdi çok rahat bir şekilde oturmuşsunuz burada. Kendinizi oturuyor hissediyorsunuz. Aslında müthiş, müthiş bir uz-, e, uzay aracının içindesiniz.
Biz gidiyoruz. <laughs>
Dünya denilen bir uzay aracının içindesiniz ve müthiş bir hızla uzayın içerisinde yol alıyorsunuz ama haberiniz bile yok.
Evet, yok gerçekten ama yine de biz uzay aracını ayrıca bir e, izleyeceğiz, yani göreceğiz değil mi? Yapacağız. O ayrı.
Ha, e, o ya, gezegenlere gitmek için.
Hani <laughs> gezegenlere gitmek için, evet.
Dolayısıyla ilginç rakamlar, bu rakamları böyle insanlar öğrendiği zaman yani ışık hızı sanki insanlara daha küçük gibi geliyor. İşte saatte iki milyon kilometre hızla giden bir cismi düşünemezler. Ama biz o hızla gidiyoruz. Onu düşünmeleri gerekiyor. Peki anka kuşu çok konuştuk bu programda.
Biz bunu iki, iki ay boyunca konuşmuştuk.
Evet.
Hatta merakla da bekliyorduk.
Bekliyordunuz da onun için hazırladım zaten bu haberi.
Evet.
Daha önce üç kez geçti üzerinden Mars Odessa uzay aracı. Üçünde de haber almaya çalıştı ama anka kuşu Mars Odessa'ya telefon etmedi. Geçen hafta gene aynı uzay aracı Mars Odessa altmış bir kez Phoenix'in üzerinden geçti, anka kuşunun üzerine yine telefon etmedi. Onun üzerine Mars keşif uydusu denilen üzerinde çok, e, ayrıntılı fotoğraf çeken bir kamera vardı. O tuttu, anka kuşunun fotoğrafını çekti. Yukarıdan.
Telefon etmeyince.
Telefon etmeyince. Dolayısıyla iki bin sekizde çalışırken ki fotoğrafıyla şimdi çekilen fotoğrafı karşılaştırdılar. Çünkü çok küçük olduğu için uzayda ancak o kadar gözüküyor. Çok daha küçük gözüktüğünü buldular.
Şimdi bu çok daha küçük gözükünce bilim adamları iki olasılık ortaya koyuyorlar. Bir kış geçirdi anka kuşu orada. Bu kışı geçirdiğinde müthiş bir e, kum fırtınası dolayısıyla güneş panellerinin üzeri kumlarla doldu herhalde dediler. Onun için kendisi küçük gözüküyor fotoğraftan. İkinci bir olasılık da bu karbondioksit buzu güneş panellerinin üzerinde gittikçe yoğunlaştı, yoğunlaştı. En sonunda güneş panellerini kırdı büyük ihtimalle diyorlar.
Aslında bu daha mantıklı geliyor.
İkisi de mantıklı aslında.
Ama daha önceden de kum fırtınası oluyordu ve kumlarla kaplıydı ve yıllarca çalıştı.
Onlar Spirit'le Opportunity'ydi.
Evet.
Bu biraz daha kutuplara yakın olduğu için burada biraz daha olay farklı.
Kutubu, evet, evet,
Birincisi ise yarın o bir başka fırtınayla o kumlar giderse tekrar haber verebilir. Ama e, genel ümit kesilmiş vaziyette. Artık diyorlar anka kuşu bundan sonra öldü dediler. Yani Amerika NASA'nın açıklaması böyle. Ama bize gönderdiği verileri hala analiz ediyoruz. Çok güzel buluşları oldu. İşte en basitinden Mars'ta su olduğunun çok e, kesin kanıtını e, bize anka kuşu gönderdi.
evet.
Gezegenini yiyen yıldıza gelince e, şimdiye kadar işte yaklaşık dört yüz elli beş tane öte gezegen keşfedildi. Bu öte gezegenlerin içerisinde bir tanesi çok sıcaktı. Yaklaşık iki bin sekiz yüz derece sıcaklığı vardı. Neden bu kadar sıcak derseniz etrafında döndüğü yıldızına çok yakındı. Düşünebiliyor musunuz? O gezegende yaşadığınız zaman bizim bir nokta bir günümüzde ya da yaklaşık bir gün diyebiliriz. Bir günde bir yıldızın etrafında dönüyor. Yıldızına o kadar yakın. Yani o gezegende yaşarsanız bir yılınız bir gün olacak.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla orada yaşınızı ölçmeye kalkarsanız e, bugünkü yaşınızı yirmi beş yaşındasınız. Demek ki üç yüz altmış beşte çarpmanız gerekiyor. Ben bin beş yüz yaşındayım falan demeniz gerekiyor. Bu kadar yakın olunca, bu kadar yakın olunca tabii ki e, o yıldızın tedirginlik etkileri, çekim etkisiyle ve içini ısıtıyor gezegeni.
Daha fazla demem gerekiyor.
İçini ısıttıkça atmosferi genişliyor. Genişledikçe genişleyen atmosferden akan e, gaz yığınları yıldızın üzerine düşüyor.
Ve böylece yıldızı yemiş oluyor.
Böylece yıldızı yemiş oluyor. Yaklaşık bir on milyon yıl daha yaşayabilir bu gezegen. on milyon yılın sonunda gezegen falan kalmayacak diyorlar astronomların yaptığı hesaba göre.
Evet ama e, zaman içerisinde e, farklı değişimlere uğramazsa tabii belki bütün her şey değişebilir. Çok farklı şeyler de olabilir.
Ee, değişmez. Yani o yıldızından uzaklaşamaz mesela.
Uzaklaşamaz. Çünkü çekim öyle.
Yıldızından, tabii çekim öyle.
Evet.
Yıldızından uzaklaşabilse söylediğiniz gibi değişebilir. Ve bu işi de yine Hubble'a yeni takılan kozmik kökenli tayf çeker dediğimiz bir aletle yakaladılar. Ve bu gezegenin mor öte bölgede yapılan gözlemlerinde E, pek rastlanmayan bol miktarda kalay, manganez ve alüminyum elementlerine rastladılar. Şimdi bunları analiz etmeye çalışıyorlar. Burada fark nedir diye bulmaya çalışıyorlar.
Evet. Peki e, merak ettiğim bir şey var, onu sormak istiyorum.